Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, Rabbim cumamızı hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizleri Ramazan ayına eriştirdi, Ramazan bayramına ulaştırdı ve şimdi de bizleri mübarek bir ay olan Şevval ayına ulaştırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan ayını oruçlu olarak geçirirse, Ramazan ayından sonra da 6 günlük bir Şevval orucunu tutarsa o bütün bir yıl oruçlu imiş gibi sayılır. Her bir gün 10 güne bedeldir. Ramazan ayında 30 gün oruç tutuyoruz. 30 günümüz 300 gün ediyor. Şevval ayında tuttuğumuz 6 günlük oruç da 60 günlük oruca bedel olduğu için 360 güne tekabül ediyor ve böylece Allah bizden kabul ederse ve inşallah bizlere nasip ederse, biz oruç tutabilirsek Şevval ayında 6 gün, 360 gün oruç tutmuş gibi olacağız. Rabbim Ramazan ayında tutmuş olduğunuz oruçları kabul eylesin. Sizleri ve sevdiklerinizi, ailenizi kıyamet gününde Reyyan kapısından, yani oruçluların cennete gireceği kapı olan oruç kapısından cennetin içerisine girmeyi sizlere nasip eylesin. Kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere Kur'an-ı Azimüşşan'dan bir ayet-i celile okudum. Bakara suresinin 195. ayet-i celilesini okudum. O ayet-i celile üzerinden inşallah birkaç kelime söylemek istiyorum. O ayete şöyle baktığımız zaman Yüce Rabbimiz o ayet-i Azimüşşan'da şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey bana iman eden mümin kullarım. Yüce Rabbimiz burada Müslümanları, burada müminleri muhatap olarak kabul ediyor. Eğer bir ayetin başında ya eyyühellezine amenu ibaresi geliyorsa, Yüce Rabbimiz ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım diye söze başlıyorsa, demek ki o sözden sonra dikkatlerimizi celbedecek, dikkatlerimizi çok mühim olan bir noktaya çekecektir. İşte burada da Yüce Rabbimiz ya eyyühellezine amenu, ey bana iman eden kullarım diyerek söze başlıyor. O sözün sonrasını sizlerle paylaşıyorum. Ve enfiqu fi sebilillah. Benim yolumda, fi sebilillah, Allah'ın yolunda infak edin. İnfak demek harcamak demektir. Benim yolumda harcayın. Benim yolumda infak edin. Şu anda bizim yaşadığımız toplumun en büyük hastalıklarından birisi nifak hastalığıdır. Nifak yani ayrılık, yani birbirinden uzaklaşmak, yani biri birinin kökünü kazımak hastalığı. Aramızda büyük nifak tohumları ekilmiş durumda. Kardeş kardeşin evine ayak basmıyor.
Komşu komşunun evine ayak basmıyor. Hoca hocanın evine ayak basmıyor. Talebe hocasının, hoca talebesinin, öğrenci öğretmeninin, hasta doktorunun evine ayak basmıyor. Yani Müslümanların arasında büyük bir nifak tohumu var. Aramıza ekilen bu nifak tohumu gün geçtikçe bizleri birbirimizden uzaklaştırıyor. Allah aşkına şöyle bir bakıyoruz çevremize, şöyle bir bakıyoruz yaşadığımız topluma, üç Müslümanı bir araya getiremiyoruz. Allah için Müslümanları bir araya toplayamıyoruz. Bir iftar yemeği vermek istiyoruz köyde yaşayan kardeşlerimize. Ben de şunu çağırsam, diğeri duysa benim şu komşumu çağırdığımı, o gelmeyecek benim iftar soframa diyoruz. Yani iftar sofralarında bile bizler bir araya toplanmakta zorluk çekiyoruz. Birçok kişinin ağzından ben şahit oluyorum. Tabi bu kelimeyi onlara söylettiren şeytandır. Şunu söylüyor. Ben onları Allah'ın evine, camiye davet ettiğim zaman şunu söylüyor bana. Ya hocam, ben camiye gelip o zındığın kenarında namaz kılmam. Ben camiye geleceğim, o adamı göreceğim. Ben o adamı görmek istemiyorum. Ben onunla yürümek istiyorum, onunla bir şeyler yapmak istiyorum. Ama o her zaman benim önüme taş koyuyor. Ben gelip bu insanla nasıl camide Allah'ın huzurunda omuz omuza vererek namaz kılacağım? Yani nifak tohumları öyle saçılmış, öyle büyümüş ki o tohumlar ta bizim mescidimizin içerisine kadar uzanmış. Peki nifak bir zehir ise, nifak bir zehirdir. En büyük hastalıklardan birisi nifaktır. Hastalık bir zehir, nifak bir zehir. Peki her hastalığın bir devası, bir dermanı yok mudur? Her zehrin bir panzehiri yok mudur? Nifak bir zehir ise bu zehrin panzehiri ise infaktır. Yani infak nifakın panzehiridir. Nifak Müslümanların arasında hızla yayılan bir zehir. Bu zehirin panzehiri infaktır. Yani sizler infak ettiğiniz zaman, verdiğiniz zaman adam sizden nefret ediyor. Adam sizin kökünüzü kazıyor ama siz ona bir sadaka veriyorsunuz, ona bir el uzatıyorsunuz, onun bir derdine derman oluyorsunuz. Yani Allah için infakta bulunuyorsunuz. Zor olmasına rağmen sizden nefret eden o adamın bir derdine derman olduğunuz için o adamın içerisinde, kalbinde yeşeren nifak tohumları sizin ona uzattığınız eliniz ile, yani infakınız ile eriyip gidiyor. O tohum kuruyor. Yani nifak bir zehirdir. Bu zehirin panzehiri ise infaktır. Bizler Allah yolunda infak edeceğiz. Sadece paramız ile infak etmeyeceğiz. Parası olan parası ile infak edecek. Zamanı olan zamanını Allah yolunda harcayacak, infak edecek.
Evladı olan evladını Allah'ın yolunda infak edecek. Yani evladını bir medreseye gönderecek, evladını bir Kur'an kursuna gönderecek, evladını Allah'ın yolunda yetiştirmeye, İslam dini için hizmetkar etmeye gayret edecek. Evladı olan evladı ile infak edecek. Parası olan parası ile infak edecek. Malı olan malı ile infak edecek. Herkes bir şekliyle, bir şeyiyle Allah'ın dinine hizmet edecek. Allah'ın yolunda bir şeylerini harcayacak. İnfak etmek demek harcamak demektir. Yüce Rabbimiz de bizlerden harcamamızı talep ediyor. Harcadığımız zaman Allah'a daha da çok yakınlaşacağız inşallah. Rabbim bizleri kendisine çok yakın olan kullarından eylesin. Ayet-i Celile hemen devam ediyor. Biraz uzun bir ayettir. Şöyle devam ediyor ayeti kerime. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Kendi ellerinizle bilerek, bile bile kendinizi ateşin içerisine atmayın. Yüce Rabbimiz bizi biliyor. Bizi yaratan, bizi herkesten daha iyi bilendir. Bizi bildiği için, bizim fiillerimizi bildiği için, ahlakımızı bildiği için, yani bizim ne yapabileceğimizi Allah Azze ve Celle bizleri yaratmadan önce bildiği için, bizleri en iyi bilen Allah Kur'an-ı Kerim'de bizleri tasvir ediyor. Çünkü biz insanlar meyilliyiz kendi ellerimizle kendi sonumuzu hazırlamaya. Allah aşkına şöyle bir bakın, çevremizde yaşayanlardan hep örnek verelim ki örnekler canlı olsun ki, şahitler canlı olsun ki o örnekler biraz daha zihinlere yerleşsin. Görüyorsunuz etrafımızda yaşayanları, adam hacca gitmiş, hacca gelmiş, sanki orada kendisini temize çıkarmış, sanki orada kendisine bir berat verilmiş, cennetin beratı verilmiş. Adam oradan döndükten sonra daha önce hacca gitmeden önce 50 kilometre hızla şeytanın yolunda yürüyor ise hacdan döndükten sonra o 50 kilometrelik hız sınırını 100 kilometreye çıkarmış. Yani kendi eliyle kendisini ateşin içerisine atıyor. Allah Azze ve Celle de bizlere bunu söylüyor. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bilmeyerek hata işlemiş olabilirsiniz. Bilmeyerek bir Müslümanın günahına girmiş olabilirsiniz. Bilmeyerek faiz belasına bulaşmış olabilirsiniz. Onun için bizler dua ettiğimiz zaman Ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızı affeyle diye dua ediyoruz. Bilmeyerek yaptığımız duaları inşallah Allah kabul edecektir. Ama bile bile kendi ellerimizle kendimizi günahların içerisine attığımız zaman onun affı biraz daha zor olacaktır. Onun için Yüce Rabbimiz kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor.
Bu ayet-i celile Medine döneminde iniyor. Ebu Eyyub el Ensari, Peygamber Efendimizin sahabesi, diğer sahabiler ve tabiinler ile birlikte bir savaş meydanındadır. İslam'ın yiğitleri, İslam'ın genç evlatları, genç mücahitler, genç askerler ordunun önünde gayrimüslimler ile savaşıyorlar. Ordunun komutanı ordunun önünde duran gençlere şunu söylüyor. Gençler, siz hemen kendinizi düşmanın tuzağına atıyorsunuz. Oraya gidip orada şehit oluyorsunuz. Bunu yapmayın. Hep birlikte, hep beraber hareket edelim. Benim sözüme kulak verin. Sizin bu yaptığınız sizin için zarardır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuyor mu Kur'an-ı Kerim'de? Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ama ben sizlere bakıyorum. Siz emri dinlemeden düşmanı gördüğünüz zaman hemen düşmana saldırıyorsunuz. Sizi gören düşman sizin azlığınızdan faydalanarak sizleri tuzağa sürüklüyor ve sizleri şehit ediyor. Yapmayın gençler, yapmayın. Sizin bu yaptığınız yanlıştır. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atıyorsunuz diyor. Ama gençler komutanlarını dinlemiyor. Komutan geliyor Allah Resulü'nün büyük sahabilerinden birisi olan, mihmandar-ı Nebi olan, İstanbul'un manevi fatihlerinden birisi olup şu anda mezarı İstanbul'da metfun olan Ebu Eyyub el Ensari'nin yanına. Ya ey Allah Resulü'nün sahabesi, ben genç mücahitlere sesleniyorum. Yapmayın, etmeyin, kendi elinizle kendinizi ateşe atmayın. Sizin bu yaptığınız ayete muhalefettir diyorum. Ama genç yiğitler, genç mücahitler benim sözümü dinlemeyip kendilerini ordunun önüne atıp gidip şehit oluyorlar. Sen bir de bunlara söyle, senin hatırın vardır bunların yanında, belki seni dinlerler. Orada Ebu Eyyub el Ensari o komutana, o da bir sahabedir, ona şöyle diyor: sen ayeti yanlış anlamışsın. Sen gençlere de yanlış bir tavsiyede bulunuyorsun. Bu ayet indiği zaman ben alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın yanı başındaydım. Bizler Medine'de, Mescid-i Nebevi'de namazımızı kıldık. Namaz için camiden dışarı çıktığımız zaman bizim bazı arkadaşlarımız hurma bahçelerinde hurma ağaçlarının yapraklarını seyretmekle meşgul idiler. Onlar bir de baktılar ki bizler camiden dışarı çıktık. Onlar ezanın sesini duymuşlar ama ben şu ağacın yapraklarını da seyrelteyim, hemen giderim yetişirim cemaate diyerek cemaate yetişememişler. Bizim camiden çıktığımızı gördükleri zaman hemen hurma ağaçlarını bırakıp, bahçelerini bırakıp doğru camiye geliyorlar.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları caminin kapısında karşılıyor. Ama cemaat namazını bitirmiş. İşte orada Cebrail aleyhisselam bu ayet-i celileyi onların o fiilleri, o hareketleri üzerine nazil ediyor. Ayet bunun üzerine iniyor. Yani kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın demek. Orada bir cemaat var. Orada namaz kılıyor. Sen o cemaate iştirak etmiyorsun. Senin yanının başında 5 vakit ezan-ı Muhammediye okunuyor. Allah sana mal vermiş, mülk vermiş, sana evlat vermiş. Senin her şeyin yerli yerinde ama sen hac farizasını erteliyorsun. Allah sana fıstık tarlası vermiş. Allah sana bir sürü altın, bir sürü para vermiş. Mülkün sahibi Allah'tır ama sen fakir fukaranın hakkı olan zekatı erteliyorsun. İşte sen bütün bu temel ibadetleri ertelediğin için kendi ellerinle kendini tehlikeye atıyorsun. Kendi elinle kendini tehlikeye atmak budur. 50 yaşına gelmişsin, çoluk çocuk sahibi olmuşsun, torun sahibi olmuşsun ama halen namaz ile aranda yaşanan bazı sıkıntılar, bazı problemler var. Her şeyin yerli yerinde. Ne bekliyorsun hac farizasını yerine getirmek için? Ne bekliyorsun zekatını vermek için? Ne bekliyorsun bir Müslümanın derdine derman olmak için? Beklediğin her zaman, her an senin için bir tehlikedir. Çünkü ömrün ve hayatın sahibi olan Allah'tır. Ne zaman Azrail aleyhisselam sana misafir olup senin ruhunu kabzedecek, sen bunu bilmiyorsun. Bu temel ibadetlerini yerine getirmeden eğer sen kendini Allah'a affettirmezsen, kendi ellerinle kendini tehlikeye atmışsın demektir. Ne olur kıymetli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, uyanık olalım, uyanalım, uyandıralım, yaşayalım ve yaşatalım. Kendi ellerimizle kendimizi cehennemin ateşine atmaktan muhafaza edelim. Kendi ellerimizle kendi sonumuzu hayır hazırlamayalım. Bakara suresinin 195. Ayet-i celilesi devam ediyor. Allah Azze ve Celle söyledi. Ya eyyühellezine amenu, ey bana iman eden kullarım, infak edin, benim yolumda harcayın, benim yolumda infak edin. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ve ehsinu, güzel işler yapın, iyi işler yapın, güzel işlerin, güzel amellerin sahibi olun. Ve ehsinu, hangi işi yaparsanız yapın, hangi alanda Allah Azze ve Celle sizleri istihdam etmişse O alanın hakkını verin. Allah Azze ve Celle seni köyünde çiftçi yapmışsa sen çiftçiliğinin hakkını vereceksin. Allah Azze ve Celle seni bir camiye imam yapmışsa sen o kürsünün hakkını vereceksin. Bir okulda öğretmensen öğretmen olmanın hakkını vereceksin. Bir hastahanede doktorsan doktorluğun kıymetini bilecek, o işin hakkını vermeye gayret edeceksin. Yani ey Müslüman, sen hangi alanda çalışıyorsan, eğer bir müteahhit isen, bir iş adamı isen, bir çiftçi isen, bir memur isen, bir avukat isen, bir mühendis isen, sen her ne isen, hangi alanda hizmet edip ekmeğini hangi alandan kazanıyor isen o işinin hakkını vereceksin. Bizim şu anda en muzdarip olduğumuz konuların başında da bu geliyor. Hepimizin bir şekilde gönlümüz kalmıştır. Bir ustayı çağırıyoruz. Usta diyoruz, bana bu yapıyı yapacaksın, bana evimi yapacaksın. Evin ihalesini adama veriyorsun. Adam evin demirinden çalmış, adam evin çimentosundan çalmış, adam evin sıvasından çalmış, adam her şeyden çalıyor. Devlet çağırıyor bir iş adamını, bir müteahhiti, diyor ki sen işte Kanlı Avşar ile Yaylak arasındaki şu yolu yapacaksın, ne kadar para istersin? Orada seninle beraber ihaleye birkaç kişi daha giriyor, sen en yüksek teklifi veriyorsun, orada devlet o ihaleyi sana veriyor, sen devletten parayı aldığın zaman geliyorsun, yolu yapıyorsun, senin yaptığın yolun ömrü maalesef 5 seneyi bulmuyor. Sen işini güzel yapmıyorsun Müslüman kardeşim. Oysa ki sen müminsin. İnsanların arasında işini güzel yapacak olan birisi varsa o da sensin sen. Ama maalesef sen işine ihanet ediyorsun. Sen işini güzel yapmıyorsun. Avrupa'ya giden kardeşlerim, sizin de birçok evladınız var Avrupa'da. Oradan döndükleri zaman onlarla hasbihal ediyorsunuz odanızda. Onlar şunu söylüyor: babacığım, amcacığım, kardeşim, annem, her ne ise ben Avrupa'ya hayran kaldım. Ben bakıyorum Almanya'nın yollarına, o yollara hayranlıkla bakıyorum. Hitler diye bir zalim var. İkinci Dünya Savaşı'nda yapmış Almanya'da bir yol, Hitler'in o zamanın yaptığı yol, Müslümanın 5 sene önce yaptığı yoldan daha da sağlam duruyor. Yani adamlar işlerini yaptıkları zaman işlerinin hakkını veriyorlar. İşlerini güzel yapıyorlar. Onun için de onların memleketinde bizler maddi olarak sıkıntılara rastlayamıyoruz. Bizler ise işimizi güzel yapmadığımız için maddi olarak, ekonomi olarak büyük sıkıntıların içerisinde oluyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şunu söylüyor: El cezau min cinsin amel.
İnsanın cezası amelinin cinsine göredir. Yani eğer biz buralarda bir cezaya müstahak oluyorsak, köyümüzün içerisinde bizler tozda boğuluyorsak, demek ki bu bizim amelimizin cezasıdır. Eğer sizler işinizi güzel yaparsanız ve ehsinu, işinizi güzel yapın. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Allah işini güzel yapanları sever. Kim işini güzel yaparsa, kim yaptığı işin hakkını verirse Allah onu sevecektir. Rabbim bizi hem kendisini seven hem de bizi seven kullarından eylesin inşallah. Cumamızı hayırlara vesile kılsın. Okuduğum ayet-i celilelerin gölgesinde yürümeyi her birimize nasip eylesin. Kendi ellerimizle kendimizi tehlikeye atma fırsatını bizlere vermesin. Yaptığımız işleri güzel yapma fırsatını bizlere bahşeylesin. Ve aqulu kavli haza ve es'elullaha li ve lekumut tevfik. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim.